Videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of History üç Türkiye serisi bölüm dört ile karşınızdayım. Biliyorum değişik bir ekranda başlıyoruz. Ben videoyu durduracağım ve sonra tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Günlük hedefimiz nükleer üretmek ve Ürdün'ü fethetmek olacak. Ürdün fethi yani. O yüzden nükleer için bayağı bir para kasıyoruz. Casusluk görevi tamamlandı. Durduralım. kırk altı araştırılarmış ve bizim onunla kıyasla bayağı güçsüzler. Bakın. Modern tankımız var, ağır tankımız var. Adamların sadece durun. Modern tankı, mekanize piyadesi. Fırlatma roketi, modern piyadeler. Olsun ya, biz daha güçlüyüz bence. Sonuçta ağır tank da var. Yani bence biz daha güçlüyüz. Bence biz daha güçlüyüz ya. Lübnan. Arkadaşlar, Lübnan'ı fethetmek ve Ürdün'ü fethetmek olacak. Başlıca sebeplerimiz Ermenistan. Kürdistan yaşıyormuş burada. Kim tarafından kontrol ediyor lan? <laughs> Para durdu. Artık durmuyor. Hareketleniyor. İttifakı Türkiye. Türkiye. Ana muharebe tankı. İtalya'yla imzalayalım. Birazcık ordu bakalım. Ana muharebe tankıyla. iki, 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 dört, altı, sekiz, on. Rusya ayıp değil mi lan? Ha? Ayıp değil mi lan? Hı? Neyse. Almanya, Alman, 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 Almanya, Almanya. Abo Almanya. Aha.
Biz de Almanya ile ilişkimizi geliştirelim. Bakın karşılıklı ilişki geliştirme. Ve devam ettirelim. Ve evet arkadaşlar, artık bunu ürettik. <sighs> beş tane nükleer bomba üretme hedefimiz var. Ve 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 nükleerimizi şey yapıyoruz arkadaşlar, üretiyoruz. İnovasyon danışmanımız. Aha üretti. Yuppi. Olağanüstü hassas, müthiş. Rusya, Rusya ne oluyor? Oo, oo, oo. Evet, hatırlarsanız bir önceki videoda Romanya'yı fethetmiştik. Onu söyleyememiştim, kusura bakmayın. Onu söyleyemedim. Çok hızlı başladık videoya. Şimdi ikinci nükleerimizi üretiyorum. Ve üretiliyor. Şimdi ilk önce bir Lübnan fethi. Neyse. Hakaret et. Hakaret et. Savaşımı ilan ettim. Durdurdum. Adam da bunu bekliyormuş dayı ya. Ben senin ordunu bir wipe'leyeyim. Oo, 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 oo. Of, iki orduyu da yendim. Rahatla. Rahatta kal. Böylelikle İran'dan da daha şey, şeyli olduğumuzu gösteriyoruz. Para alıyoruz. Ve evet. Talepleri onaylatıyoruz. Orduları da orada başlıyormuş ya. Tüh. Çok üzüldüm ben. Fatura teknoloji. Aferin lan, araştırmışsın sana. Ürdün'ün dinine bakalım şimdi, tamam. Ürdün'de şey yapmamıza gerek kalmayacak. Tamamdır. İlk önce bir hakaret. Savaşımı ilan ettim. Gel. Gel her şey beşin. Of, orduyu direkt wipe'ladık. Oldu mu şimdi?
Üf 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 üf. yüz altı binlik bir para alıyoruz. Müthiş. Onaylattım. Evet, ordunun toparlanması için birazcık para yiyecek. Bu, bu videoyu birazcık kısa tutabilirim. Videoyu ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. beş nükleer veya üç nükleerde videoyu bitireceğim. Yani çok kısa bir süre sonra. Hazırsanız. Balık her yerde müthiş. Lüks Türkler onayla. Ha. Evet, inşa ediliyor. Nükleerimiz bakın. Avantaj üç tane avantaj puanımız var, müthiş. Aylık araştırma. Ee, bir de danışman havuzunu açıyorum. Danışman havuzu da ekstradan bize şey kazandırması gerekiyordu. Neyse. Şimdi ne yapalım? Şu Sırbistan'ı fethedelim. Olmadı. Fazla bol var. Sırbistan'ı fethettikten sonra oyunumuzu bitirelim arkadaşlar isterseniz. Çünkü benim bir yere gitmem gerekiyor da. Saygı yapma dostum. Dostum yapma. Çin, okey. Okay, let's go. Evet, ordumuz çok hızlı bir şekilde geldi. Hop, dur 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 dur. Tamam, geç geç. Tamam. Osman kardeş, bak sen çok büyüdün. Oo, İtalya'ymış. Hırvatistan'ı fethedeceğiz o zaman kardeş. Hırvatistan gel bakayım kardeşim. O zaman arkadaşlar Hırvat, Hırvat, aman evet, Hırvatistan'ı fethettikten sonra oyunumuzu bitireceğiz. Hırvatistan fethinden sonra.
Hakaret et. Hakaret et. Hakaret et. İlişki geliştir. Savaşımı ilan ettim. Kuzey Kıbrıs kardeş. Sen onu oradan uyararsın, tamam mı? Vaatladık orduyu. Lan. Bu niye bana saldırdı? Savunma paktı yüzünden. Halime göre. Gelecek inşa. Kardeşim sen fethedilen yerleri fethet. Lan oraya da saldırabiliyorduk değil mi? Doy. Talepte bulun. Öner. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Ha ha ha. Onaylayalım. Talepte talepleri onay, onaylatalım. Ve süremiz de çok iyi denk gelmiş. Şunların yurt dönüşümlerini şeyini ve şu son nükleerimizi de inşa edelim. Şu şurada bir tane daha olacak. Dört tane oldu ya. Al. Tamam. Beşinci nükleerimizi de inşa yapalım. Sonra ben gideceğim yere gideceğim. Müthiş zamanlama. Evet arkadaşlar, bu video sizlerle beraber sonuna geliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.